Tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, Bluetooth kulaklığımız için canlı yayın başlattık. Şimdi çekilişe katılanların isimlerini baştan bir hatırlatalım. Şöyle listeyi elime alayım ben. bir numara Murat Günay, iki Ertuğrul, üç Ramazan Kavalcı, dört Hüseyin Samet Tombak, beş Velat Demir, altı Aykut Alper, yedi Osman Arsakay, sekiz Safiye Duman, dokuz Selo yetmiş yedi, on Musa Aksoy, on bir Ekrem Alkan, on iki Birol Kocakuş, on üç Twitch kesitleri, on dört Şeref Burak, on beş Merve Güngör, on altı Hüseyin Turluk, on yedi Musa Güngör, on sekiz Şahabettin Kural, on dokuz Ayşe Demirci ve yirminci Eva Lina arkadaşlar. Hemen çekilişimi yap- çekilişimizi yapacağız. Biraz dilimiz dolandı. Bakın şuraya hepsini ben küçük küçük kağıtlara koydum. Çekilişi yine ufaklıklardan birine yaptıracağım. Şöyle göstereyim. Kaç tane? yirmi kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yirmi kişinin de o az önce saydığım kişilerin ismi bunun içinde arkadaşlar. Hediyemiz de bu, bakın. Şöyle tek elimle gösteriyorum size. Kulaklığımızın her şeyi dört dörtlük çalışıyor. Bunları daha önceden de temizliyorum ben. Tertemiz olarak size göndereceğim. Kargo da bana ait. Şöyle az önce yine denedim çalışmasını. Şimdi açayım. Sesini falan şimdi burada gösteremeyeceğim ama çalıştığını falan şöyle göstereyim size. Kolayca Bluetooth'tan bulunuyor. Çok da güzel sesi var. Bakalım kim kazanacak. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bulem. Bulem gel bunu çek. Gel. Ufaklığa söyledim, şimdi bakalım. Kimi çekerse arkadaşlar. Gel. Buraya otur. Gel Bulem. Buraya otur. Hadi bakalım. Oturdun. Şunun içinden bir tane çek bakayım. Bir tane. Çek bakayım. Ver bana. Heh. Tamam. Tamam, gidebilirsin Bulemciğim. Hadi teşekkür. Bakın çektiğimiz bu. Onu yine şu tarafa ayırdık. Şöyle ışığımızı biraz daha getirelim.
Şimdi arkadaşlar tek elle çekim yapmaya çalışıyorum şu anda. Aparat takmadım. Kaybedenleri şimdi açıklıyorum arkadaşlar. Üzülmek yok. Daha bir sürü çekiliş yapacağız. Hüseyin Samet Tombak. Bunlar kaybedenler arkadaşlar. Daha önce numara olarak yazmıştım. Şimdi isim olarak yazıyorum. Şöyle açalım. Hemen. Safiye Duman. Açtık. Selo yetmiş yedi.
Abi geliyor. Tut.
Canlı yayın falan kapanmaz. Size göstererek açmaya çalışıyorum.
Abi abi geliyor.
Velat Demir. Açamadım. İki tane gelmiş elime zaten. Bakar mısın? Birol Kocakuş. Hadi bakalım. Tek tek açıyorum arkadaşlar. Bakalım o kazanan kimmiş. Ona da bakacağız. Daha sonraları arkadaşlar hediyeleri arttıracağım. Ya bir çekilişte üç dört hediye birden vereceğim. Şimdilik böyle. Kaybedenlere bakıyoruz. Eva Lina. Hüseyin Turluk. Arkada çocuklar çizgi film seyrediyor. Ramazan Kavalcı. Şöyle biraz daha şey yapalım. Açamadım. Musa Güngör. Aykut Alper. Açabilecek miyiz? Açtık. Twitch kesitleri. Şöyle atalım. Hadi bakalım. Bu kim? Murat Günay.
Bir tane.
Bir tane düştü, bakın şunu alalım. Kazananımız orada zaten ayrı bir şekilde bekliyor. Hadi bakalım. Bu kim? Ayşe Demirci. Bu da bayağı bir küçük bir kağıtmış. Buna ne yazmışız? Bakalım. Açamıyorum. Evet. Şahabettin Kural.
Ufaklıklar çizgi film kavgası ediyor da. Şöyle açalım. Musa Aksoy. Bunları tek tek yazdım arkadaşlar. Merve Güngör. Hadi bakalım. Kazan kazanamayanlar üzülmesin arkadaşlar. Daha bir sürü ürünümüz var. Çekiliş yapacağız. Ertuğrul. Çok da sormuştu o arkadaş. Musa'cığım uslu otur, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım.
Hadi ya.
Ekrem Alkan. Evet. Şimdi bakın sonuncu kaybeden açıklayacağım. Öbürü de kazanan olacak. Şeref Burak. Kazanan da burada arkadaşlar. E, izliyorsa ismi çıkmayan kişidir. Hemen açacağım onu da. Fazla bekletmeyeceğim. Kim? Osman Arsakay. Bluetooth kulaklığımızı kazanan arkadaşlar Osman Arsakay. Ee, Gmail'im var biliyorsunuz. Gmail'imden bana adresini attığı zaman Osman Arsakay olarak hem de adresini bu şekilde orada hemen ben ona kargosunu yapıp göndereceğim. Ürünümüzü tekrar görelim isterseniz. Pembe bir Bluetooth kulaklık. Evet arkadaşlar. Bu sefer de hediyemiz inşallah yerini bulmuştur. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.
Anne yeter. Bir dur. Bir dur.